Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Uber Eats nedir, nasıl yapılır, ne kadar para kazandırır biraz bunlardan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle Uber Eats nedir? Ee, Türkiye'deki Getir uygulaması gibi bir şey arkadaşlar burada. Ee, istediğiniz kadar çalışabiliyorsunuz. Hiçbir patron yok, stres yok. İstediğiniz zaman çalışıp istediğiniz zaman çalışmıyorsunuz. Çok rahat bir uygulama. Avustralya'da nasıl para kazanılırı ben göstereceğim size. E, bunu ek iş olarak da yapabilirsiniz. Tam zamanlı da olarak çalışabilirsiniz. Ki keza ben şu an tam zamanlı çalışıyorum son bir, bir buçuk yıldır. Bugün arabayla yapacağız. E, bir üç dört saat falan çalışacağım. üç dört saatte ne kadar kazandığımı da istatistiki olarak sizlere de göstereceğim zaten. üç dört tane yemek dağıtım şirketi var Avus-, Avustralya'da. En popülerlerini sayacağım ben size. Uber Eats var, e, Menulog var, DoorDash var. Son zamanlarda bayağı popüler oldu bu da. E, Deliveroo var. Ben bugün Uber Eats yapacağım. Pandemiden dolayı da çok fazla öğrenci olmadığı için, yani bu işleri yapacak çok fazla insan kalmadığı için promosyon veriyor. Bu promosyon nedir? Ben size birazdan telefondan da göstereceğim zaten. Yoğun saatlerde alacağınız ücretin ortalama bir nokta dört katı ya da bir buçuk katını veriyor size şu anda uygulama. Ve bahşiş olayı da var Uber Eats'te. Fazla kazanamıyorsunuz ama haftada yine on dolar, yirmi dolar, otuz dolar kazandığınızda oluyor tabi. Burada çünkü çok bahşiş kültürü yok zaten. O yüzden hani yine on dolar, yirmi dolar da bir iki tribe denk gelmiş oluyor yani. Ben hemen size application'ı göstereyim isterseniz. Application bu arkadaşlar. Ben bugün bir saat kırk iki dakika çalıştım ve şu an ekranda gördüğünüz yetmiş yedi doları yaptım. bir saat kırk iki dakikada yetmiş yedi dolar çok çok iyi Avustralya şartlarında. Profilden başlayalım isterseniz. Bu zamana kadar yedi bin altı yüz altmış dört paket attım. Bunun da yüzde yüz. Benden bayağı memnunlar yani anlayacağınız. Buradan promosyonları da görebiliyoruz ayrıca hangi saat aralarında kaç katı vereceğini gösteriyor. Ee, earnings, ya burada yapmamız gereken tek şey arkadaşlar. Bunun bu arada application Türkçe versiyonuna da geçebilirsiniz. Go dedikten sonra online olmuş oluyorsunuz ve, e, her saniye paket alma ihtimaliniz vardır arkadaşlar. Ondan sonra başlıyor. Şu an gördüğünüz gibi bir nokta üç katını veriyor. Yani on dolarlık bir paketse eğer on üç dolar alacağım ben o paketten. Aşağıdaki çubuklarda da zaten gördüğünüz üzere, e, oradaki de yoğunluğun hangi saatler aralığında ne kadar artacağını gösteriyor. Olduktan sonra artık bekliyoruz. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. E, hadi online olalım o zaman. Ve şuradan da earnings'lerden de ne kadar, kaç saatte ne kadar kazandığınızı istatistiki olarak görebiliyorsunuz zaten. Ve cash out sistemi var. Eğer gerçekten çok sıkıştıysanız ve hemen paraya ihtiyacınız varsa cash out dedikten sonra paranız on dakika içerisinde hesabınıza yatıyor. Yani haf-, normalde haftada bir yatıyor maaşınız Uber Eats'ten. Ama eğer parayı sıkıştıysanız ve hemen çekmek istiyorsanız anlık olarak cash out deyip beş on dakika içerisinde paranız hesabınıza geçebiliyor arkadaşlar.
Şu an paketimizi bekliyoruz. Şu an yapacak bir şey yok. Gerçekten çok çok iyi bir durum. Çünkü eğer e, bu sistemin Türkiye'de olmasını istiyorum ki bu arada paket geldi. E, mesafe altı buçuk kilometre. Verdiği ücreti yedi dolar doksan dört sent. Ben bunu kabul etmeyeceğim. Çünkü e, mesafesi çok fazla. Ben genelde kafamda şunu düşünüyorum. Kilometre başına minimum iki dolar olması gerekiyor. Onu hesaplayıp ilk paketi kabul ediyorum. O yüzden bunu şu sağ yukarıdaki çarpıya basarak reddediyoruz arkadaşlar. yüz kilometre ile yüz elli kilometre arasında mesafe yapıyorum. Ee, günde yedi sekiz saat falan çalışıyorum. Saat şu an gördüğünüz gibi üç otuz altı. Akşam sekiz buçuğa kadar çalışacağım. Tam beş saat. Bakalım beş saatte ne kadar kazanacağız. Hep beraber görelim onu. E, bu sistemin Türkiye'de de olmasını istiyorum açıkçası ben. Çünkü e, eğer işinizden memnun değilseniz, yani en azından yapacak başka bir işinizin olması psikolojik olarak sizi iyi hissettirebilir. Eğer memnun değilseniz ben çalışmıyorum kardeşim deyip çıkıp bu işi yapabilirsiniz ki gerçekten çok da güzel paralar kazandırıyor. Zaten hep beraber göreceğiz. Burada da aynı durum var. Şimdi ben bir restorana girdiğimde ya da başka bir iş yerine girdiğim zaman eğer memnun değilsem çok rahat bir şekilde resti çekip çıkabiliyorum. Niye? Çünkü Uber Eats var. İstediğim zaman rahat rahat çalışabilirim ve parası da güzel. Bunun sizi iyi hissettirmesi gerçekten çok iyi bir durum bence. Tam zamanlı olarak çalışıyorum zaten bu işte. Hiç stres yok. Sadece trafik yoğun olduğu zaman biraz sıkıntılı olabiliyor. Ama belli bir süreden sonra alışıyorsunuz zaten. Seviyorum açıkçası ben işimi yani. Hani şu an ikinci bir paket geldi. dokuz kilometre mesafede dokuz dolar veriyor. Kesinlikle kabul etmeyeceğim. Bunlar tekli paket geliyor arkadaşlar. Geldiği zaman şu delivery yazan kısmının yanında iki işareti oluyor eğer ikili paket geliyorsa. Uber Eats son zamanlarda yeni güncellemesinden sonra farklı iki restoranlardan iki paket de alabiliyorsunuz. Farklı iki müşteri eğer yakın mesafedeyse. Çok inde binde oluyor. Ben genelde kabul etmiyorum ama eğer parası iyi değilse. Bir de park yeri bulmak da çok sıkıntı Avustralya'da ve trafik kuralları gerçekten çok sert. Yani bir park edilmez tabelasının altına park ediyorsanız direkt yetmiş iki dolar ceza yiyorsunuz arkadaşlar. Çok sıkıntı yani o yüzden. Ben üç dört defa yedim park cezası, o yüzden mecburen uzak mesafede de olsa restorana park edip bir iki dakika yürüyorum yani eğer park yeri yoksa. Sizin de dikkat etmeniz gerekiyor çünkü gerçekten hiç affetmiyorlar, direkt cezayı kesiyorlar. Şu an hala paketimizi bekliyoruz. Bu arada Uber Eats'in istediği evraklar var. Onları da size göstermek istiyorum. E, kaydolmanız için aslında çok bir şeye ihtiyacınız yok. Türkiye'de gelirken getirdiğiniz birkaç evrakla zaten e, işinizi halledebiliyorsunuz. Sabıka kaydı almanız gerekiyor burada. otuz otuz beş dolar civarında falan. Criminal Background Check diye geçiyor. Onları alıyorsunuz, pasaportunuzu yüklüyorsunuz, arabanın modelini yüklüyorsunuz ya da motosiklet yapıyorsanız mo- modelini yüklüyorsunuz motosikletin. Sigorta yaptırmanız gerekiyor. Arabanın sigortasını da ya da motorun sigortasını da yüklemeniz gerekiyor. Hepsinden aldıktan sonra Şurada documents kısmı var, görüyorsunuz. Oraya gittikten sonra hepsi yeşil tık işareti oluyor. Sonra hesabınız kullanıma açılmıştır arkadaşlar. Ondan sonra istediğiniz zaman çalışabilirsiniz. Yalnız şunu unutmayalım, günlük on iki saat limiti var. on iki saatten fazla çalışamıyorsunuz Uber Eats. Hala paket bekliyoruz. Normalde akşam dört buçuk beşten sonra yoğunlaşıyor. Şu an hala bekliyoruz. Saat üç otuz dokuz şu anda. Paketin gelmesini bekliyoruz hala. Şu an ben aslında restoranlara da yakın taraftayım. Bir beş on dakikaya zaten istediğimiz bir paket gelir. Ben paketi alırken, bırakırken hepsinin videosunu da çekeceğim zaten GoPro'ya alıp. Paket gelene kadar geçmişte ne kadar kazandığımı göstereyim. Hatta çok uzağa gitmeyelim. Bir hafta önceye gidelim. Bir hafta önce ben pazartesileri çalışmıyorum. E, altı gün çalıştım. altı gün kırk iki saat elli beş dakika yüz yetmiş dokuz tane paket attım ve altı yüz yirmi iki puan kazanmışım. Bu puanlarla e, benzinlikten indirimli bir şekilde benzininizi alabilirsiniz ya da ücretsiz kahve alabilirsiniz. Geçen hafta kırk iki saatte iki bin dolar yaptım arkadaşlar. Zaten neredeyse kırk yedi kırk sekiz dolara denk geliyor. İnanılmaz bir para Avustralya şartlarında. beş yüz otuz dolar promosyon aldım. Az önce dediğim gibi burada çok bu işi yapacak öğrenci olmadığından dolayı, e, birçok da delivery şirketi olduğu için sırf bize bağlı kalsın diye bazı şirketler promosyon yapıyor. Ne gibi promosyonlar? Mesela şu iki hafta iki bin dolar kazandığım hafta yüz paket atarsanız, e, iki yüz elli dolar ekstra para veriyordu. Ben de o yüzden onu yaptım. iki yüz elli dolar oradan geldi. Hafta içinde de böyle promosyonlar oluyor. Değişiyor haftasına göre. Atıyorum yüz pakete üç yüz dolar ekstra veriyor. Ya da yüz pakete beş yüz dolar aldığımı da biliyorum bundan aylar öncesinde. Bu promosyon oradan geliyor. Tip yetmiş bir dolar bağış almışım altı günde. Gerçekten normalde ben yirmi otuz dolar falan alıyordum. Geçen hafta yetmiş iki dolar almışım. İnanılmaz bir para. Toplamda da iki bin altı dolar kazandım. Tertemiz arkadaşlar. Yani hani tam zamanlı bile çalışsanız, hatta yarı zamanlı bile çalışsanız yirmi saatte bin dolar yapıyorsunuz yani. Normalden de bir normal işinizden de bir bin dolar alsanız haftalık iki bin, iki bin doların üzerine çok rahat çıkabiliyorsunuz. Ayda sekiz bin dolar yapıyor arkadaşlar. Evet, bir paketimiz kaldı. Bunu alabiliriz. Ee, yedi buçuk dolar veriyor. üç nokta sekiz kilometre. Paketimizi almaya gidelim o zaman. Kabul ettik. Bir kere tıklamanız yeterli arkadaşlar. Tıkladıktan sonra sağ altta ben size şöyle göstereyim.
Head to your pickup at Clem's Chicken Shop.
Bir ok tuşu var. O ok tuşuna bastığınızda direkt sizi Google Maps'e yönlendiriyor. Uber Eats'in kendi map'i de var. Eğer onu beğenmezseniz Google Maps'e geçebilirsiniz. Ben Google Maps'i seviyorum. O yüzden Google Maps'i seçtim. Şimdi gidebiliriz o zaman.
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey. And when you're done, I'm beg you to be that again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. Done.
İsmi Luke'muş. Buradaki çalışanlar Luke'u gösterip paketimizi alıp gideceğiz buradan. Bu tekli paket. Luke. Luke, yeah. Thank you so much. Paketimizi aldığımıza göre gidebiliriz. Evet arkadaşlar, şu an paketi teslim edeceğimiz yere geldik. GoPro'mun şarjı bittiği için telefonu devam etmek zorundayım. Şimdi paketimizi alıp hemen gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, e, müstakil evlere pandemiden dolayı kapıya bırakıp çıkabiliyorsunuz. E, onun dışında binalara gittiğinizde mecburen müşteri inmesi lazım aşağıya. Onun dışında müstakillere paketinizi bırakıp çıkıyorsunuz direkt. Başka yapacak bir şey yok pandemiden dolayı. Arkadaşlar, e, ikili paket geldi ve onları nasıl kabul edeceğimizi göstereceğim. Şimdi görüyorsunuz zaten buradan. İkisinin de şu küçük kutucuklara tıkladıktan sonra o kişi işareti çıkıyor ve bundan sonra da start diyorsunuz ve paketinizi teslim etmeye hazırsınız arkadaşlar. İkili paket geldi. İsimleri ya zaten yazıyor üzerinde şöyle.
They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey. I
Şimdi ikili aldığımız paketi teslim ettik ve toplamda on sekiz dolar otuz dokuz sent kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar tüm yaptığımız bu. Paket geldiği zaman bir kere dokunarak kabul ediyoruz.
Teslim aldıktan sonra bir kere teslim aldık diye kaydırıyoruz. Paketi teslim ettikten sonra da bir kere dokunup delivered diyoruz ve bütün işlemimiz bu. Başka yaptığımız hiçbir şey yok arkadaşlar, inanın. Tüm delivery'leri teker teker göstermeyeceğim. Birkaç tane örnek olsun diye koydum zaten. Gün bittikten sonra kaç dolar kazandık, kaç saatte ne kadar kazandık tüm istatistiklerini göstereceğim size. Birkaç saate görüşmek üzere. Arkadaşlar akşam saat sekiz oldu ve işimizi bitirdik şimdi. Tam olarak altı saatte yirmi yedi paket attım ve toplamda iki yüz seksen üç dolar yaptım. Yani saatlik kırk yedi dolara geliyor arkadaşlar. Şundan da bahsetmek istiyorum. yüz yirmi kilometre yol yaptım tüm gün içerisinde ve deponun yarısı bitti diyebilirim. Bir çubuk kaldı. yirmi dolar falan benzine gitmiş oldu. Yani iki yüz altmış dolar civarında falan bana para kaldı. Sadece altı saat çalışarak arkadaşlar. Geçen hafta da bildiğiniz üzere tam iki bin dolar yapmıştım Uber Eats'ten. Yani düzenli olarak çalışıldığında ben altı gün çalışıyorum haftada. iki bin dolar çok rahat kazanıyorsunuz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.